Herkese merhabalar efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada yine bir cişim halmakta. Özür diliyorum çünkü dışarıda sürekli kedi <laughs> miyavlıyor ve birbirlerine giriyorlar. Dolayısıyla eee bir cişte onların sesini duyduğu zaman bu şekilde havlayabiliyor. Birazdan kesecektir sesini diye ümit ediyorum inşallah öyle olur. <laughs> Nasılsınız bakalım? Canım ailem, inşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Beni soracak olursanız eğer, ben e, daha iyiyim. E, biraz daha fazla toparladım kendimi. Çok şükür, şükürler olsun. E, sağlığım fena değil. Fena değil demeyeyim, nankörlük etmeyeyim. Daha iyi, e, öyle söyleyeyim. Bakalım e, canlı yayında bu akşam kaç kişi olacağız? Ben de merak içerisinde beklemekteyim. Evet, beğeni bir bir sayılarımızı biraz daha yükseltebilirsek... Çok sevineceğim değerli arkadaşlarım. Çünkü sizler biliyorsunuz ne kadar çok beğeni yaparsanız, ne kadar çok yorum yaparsanız yayınımız o kadar çok gösterime giriyor. Dolayısıyla yeni arkadaşlarımız da ailemize katılabiliyorlar. Herkese sevgiler, selamlar. Eskişehir'e de sevgiler. Yani isminizi böyle sayamıyorum tek tek ama hepinizi çok seviyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekten çok tatlısınız hepiniz. Yani ne diyeyim daha? Gerçekten çok tatlısınız, çok iyisiniz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, en çok merak edilen konuya geldik. Bakalım İmamoğlu'nun işte bu diploma davasında e, neler olacak, ne gibi bir karar çıkabilir. E, bunları astrolojik olarak inceleyeceğiz birlikte. Ee, bakacağız. Özellikle bu on, e, 15 gün demişler değil mi? Arkadaşlarım ben yanlış bilmiyorsam eğer e, 15 gün içinde açıklanacak <laughs> demişler galiba. Şimdi 15 gün içinde açıklanacaksa eğer sonuç 15 güne bakacağım. Sizlerle birlikte teşekkür ediyorum. sizlerle çok tatlısınız. Evet şimdi 15 gün sevgili Nurcan teşekkür ediyorum. 15 gün içerisinde açıklanacak denmiş. Dosyaya bakalım. Karar daha doğrusu bakalım ne şekilde bir karar çıkabilir. Şimdi gökyüzünü açtım arkadaşlarım ben 15 günlük olarak. Şimdi zaman aralığı olarak şöyle söyleyeceğim. İlk önce 15 Ocak 30 Ocak arasına bir baktım. Şimdi bu dönem hukuki süreçler, belgeler, kararlar iptal onay dosyaları açısından çok net bir gökyüzü dili taşıyor. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi 20 Ocak civarı Güneş Oğlak'tan kovaya geçiş. Şimdi Oğlak eşittir resmi kurumlar, mahkemeler, devlet mekanizması demektir. Kova eşittir sistem, kolektif akıl ve kamuoyu demektir. Yani anlamı ne demek istediğimi söyleyeceğim. Dosya artık arka planda değil. Kamusal ve sistemsel bir zemine taşınıyor. Bu arada sesim yine çatallandı. Çok özür diliyorum. <laughs> Sevgili arkadaşlarım. Yani istemsizce olan bir şey. Lütfen e, kusuruma bakmayın. Şimdi ne dedim? Dosya artık arka planda değil. Kurum kamusal ve e, sistemsel bir zemine taşınıyor. Bu gizli kapaklı yürütelim enerjisinin bittiğini gösterir yani bu dosya artık bu dava gizli kapaklı yürütelimden tamamen çıkmış arkadaşlar şimdi konu kişisel değil sistemsel bir başlığa evriliyor Kurumla, kurumların risk almadan hareket etmeyi isteği artıyor şimdi bununla ilgili ne demek istediğimi birazdan söyleyeceğim ve sizlerde çok iyi anlayacaksınız Tamam Aysel'cim ılık su içeceğim. Şimdi gelelim. Merkür Oğlak'ta henüz retro değil ama 15 gün boyunca kritik dereceye başlaması var. Sevgili arkadaşlarım Merkür'de. Şimdi Merkür eşittir belgeler, diplomalar, yazışmalar, karar metinleri demek. Oğlak resmi onay, mühür, imza demek. Anlamı ne? Karar var ama hemen açıklamayayım hemen açıklamayayım ben, hemen paylaşmayayım kamuoyuyla. Yani <laughs> bugün gök, gökyüzü, <laughs> çok özür diliyorum. Bu gökyüzü bekletilen karar, son anda geri çekilen metin yeniden gözden geçirme getirir. Bu yüzden 15 gün lafı aslında tamamen tesadüf değil arkadaşlar. Bu Merkür'ün bilinçli şekilde ağırdan aldırmasıdır. Bunu da söyledim. Bu da cepte dursun. Şimdi Jüpiter Satürn arasında hassas temas var. Sert açı yok ama denge gerilimi var arkadaşlarım. Jüpiter biliyorsunuz eşittir hukuk, adalet, yüksek mahkemeler demektir. Aynı zamanda Satürn ise devlet sınırı, korkusu ve otoritedir. Anlamı şöyle. Hukuk olması olması gerekeni söylüyor devlet sonucu yönetebilir miyim diye bakıyor. Burada devlet demek aslında yanlış. Hükümet dersek daha doğru olur. Çünkü hükümet devlet değildir arkadaşlar. Devlet halktır. Bunun da bilincinde olalım lütfen. Şimdi bu dönem ne getirir mesela? Doğrudan yasaklama değil, zamana yayma, yumuşatma erteleme refleksi olarak çalışır bu aleyhte bir karar enerjisi değildir sevgili arkadaşlarım bu aslında riskten kaçınma enerjisidir şimdi neptün balıkta dosyada iptal enerjisi yok bunu baştan söyleyeyim. bu çok önemli çünkü e, neptün henüz koça girmedi balıkta güçlü e, ama Güneş Merkür Satürn ile yıkıcı sert açı almıyor ee, anlamı şöyle. Belgenin iptali gibi geri dönüşü olmayan bir karar için gökyüzü bulanık ama yıkıcı değil. Gökyüzü geri dönüşü olmayan iptal kararını kesinlikle desteklemiyor sevgili arkadaşlar. Yani tam iptal, kesin düşürme, bir anda siyasi yasak doğuracak karar bu 15 gün teması değil. Bu 15 günde yapılabilecek şeyler değil. Gökyüzü böyle bir şeye izin vermiyor. Onu söylemiş olayım. Şimdi ay döngülerinden biraz bahsedelim. Halkın gözü açılıyor diyorum ben buna. Bu 15 gün içerisinde özellikle Oğlak, Kova, Balık, Koç üzerinden geçiyor ay. Anlamı önce ciddiyet, sonra kamuoyu sonra empati, sonra tepki. Eğer sert bir karar açıklanırsa ki ben bunu çok çok düşük bir ihtimal olarak görüyorum onu da söyleyeyim baştan. Koç ay fazında toplumsal refleks ve tepki doğar sevgili arkadaşlarım bakın çok netim bu konuda. Bu yüzden gökyüzü sessizce kapatmayı tercih eder. Yani der ki yetkililere bu dosyayı sessizce kapatın İptali geri çekin, yoksa istenmeyen olaylar olacak der. Böyle bir uyarı verir gökyüzü. Şimdi. Burada kesinlikle gökyüzü iptal demiyor arkadaşlarım. Zamana yay demiş, yumuşak demiş, sistemin sırtına yük bindirme demiş. O yüzden zaten 15 günlük bir süre verilmiş, süre istenmiş öyle söyleyeyim. Şimdi bu 15 gün keskin bir aleyhte karar zamanı kesinlikle değil buna uygun değil gökyüzü. Kamuoyu patlaması istenmeyen bir zaman dilimi bu 15 gün arkadaşlar çünkü çok tehlikeli. Eğer kamuoyu patlaması yaşanırsa çok ciddi zararlar görebilir. Onu başta söyleyeyim. En olası senaryo Kararın ertelenmesi zaten karar ertelenmiş. Yuvarlatılması ya da etkisizleştirilmesidir. Ee, şimdi lehte bir karar çıkma olasılığı nedir? Lafı dolandırmadan söyleyeceğim gökyüzüne bakarak. %70-75 bandında lehte bir karar çıkma olasılığı çok yüksek. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Neden böyle söylüyorum? Merkür Oğlak'ta belge lehine çalışıyor. İmamoğlu'nun Merkür eşittir diploma, evrak yazılı karar demektir. Oğlak'ta resmi geçerlilik demektir. Bu kombinasyon usulde sorun yok. İptali gerektirecek açık hata yok der. Bu lehte kararın en güçlü göstergesidir. Ee, Jüpiter söylediğim gibi zarar verici açı almıyor. Jüpiter Hukuku da temsil ediyor aynı zamanda ve bu 15 gün boyunca Mars'tan darbe almıyor. Satürn'le yıkıcı karı da değil. Yani hukuk tarafı eli serbest oluyor. Hukukun, yargının eli serbest oluyor. Üstten baskıyla karar alma zorunluluğu yok şu anda gökyüzünde. Bu da lehte ihtimali çok çok yükseltiyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi eğer tam iptal enerjisi olsaydı sevgili arkadaşlarım Mars Satürn Plüton sertliği görürdük. o yok bu 15 günlük zaman içerisinde. Bu yüzden aleyhte sert karar çıkma olasılığı çok düşük. Ama ola ki bu uyarıları dikkatte alınmadı bu uyarılar ve aleyhte bir karar çıktı. Çok büyük toplumsal olaylar görürüz. Bunu da Lale söylemişti dersiniz. Onu da hemen belirtmek istiyorum. Çok önemli çünkü. Ee, lehte karar çıkma olasılığı söylediğim gibi %70-75 bandında. Ama bunu böyle şey e, edasında söylenmez bu karar. Hangi hani sanki karşı taraf zafer kazanmış edasında açıklanmayacaktır sevgili arkadaşlarım buraya da dikkat. Çok farklı bir dille açıklanacaktır. Belki şerh koyacaklardır. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Ama bu davada iptal enerjisi yok denecek kadar az görünüyor. %70-75 bandında iptal kararı olmayacaktır. Olursa da çok farklı sonuçlar doğuracaktır ülkemizde. Onu da hemen söyleyeyim olmaması bence e, yöneticilerin çok daha yararına olacaktır. Onu da söylemek istedim sevgili arkadaşlarım. Yani e, şöyle özetleyeyim. Gökyüzü bu dosyada iptal enerjisi taşımıyor. Şu anda arkadaşlarım lehte karar ihtimal dediğim gibi %70-75 bandında ama bu alkışlı bir zafer olarak duyurulmayacaktır. Onu da söyleyeyim. Sistemi zorlamayan, hukuken temiz bir lehe sonuç olarak açıklanacaktır şeklinde görüyorum ben gökyüzü okumalarında. Şimdi bakalım başka ne notları almışım. Hemen söyleyeyim onları da. şimdi eğil oturalım ve doğru konuşalım hükümet süreci zorlamakta ısrarcı ama tam kilitleme tamamen içeride tutma konusunda yüzde yüz başarılı görünmüyor sevgili arkadaşlarım hani şey diyorsunuz ya hani İmamoğlu ne zaman çıkar çıkacak mı acaba falan diye onunla ilgili de ben notlarımı çıkarttım gökyüzü okuması yaptım. İzin verirseniz eğer e, hazır elimdeymişken onları da söyleyeyim. E, çünkü çok fazla merak ediyorsunuz saklı olarak. Endişe ediyorsunuz. E, onunla ilgili de istiyor musunuz arkadaşlar söyleyeyim mi? Eğer zamanım var diyorsanız zamanımı çal, e, çalıyorsun demeyecekseniz bununla ilgili yorumlamalarımı da yapacağım. Peki o zaman devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, şimdi dediğim gibi tam kilitleme, tamamen içer, içeride tutma konusunda yüzde yüz başarılı değiller. Ee, mucize gibi görünen ama aslında sistemin kendini kurtarma refleksiyle gelen bir çıkış ihtimali var gibi görünüyor. Neden böyle söylüyorum? <laughs> Devletin isteğiyle daha doğrusu hükümetin isteğiyle gökyüzünün zamanı uyuşmuyor sevgili arkadaşlar. Hükümet tarafı zaman kazanmak, süreci yıpratmak, psikolojik üstünlük kurmak istiyor. Ve bununla kısmen de başarılı gibi gözüküyorlar. E, ama gökyüzü de şunu söylüyor. Bu dosya tamamen kapatılıp kilitlenirse bedeli büyür diyor. Yani bu yüzden tam baskı yerine aslında kontrollü geri adım yumuşatma enerjisi... Devreye giriyor. Ee, aslında e, şöyle sevgili arkadaşlarım, e, çok güzel bir analiz yaptım e, bu konuyla ilgili. Ama söylediğim gibi her zaman bir şey söylüyorum mesela, yani söyleyebileceğim şeyler var ya da söyleyemeyeceğim şeyler var. Ki ben elimden geldiğince zaten biliyorsunuz. Hep böyle söylemekten taraftarım. Hep böyle söyleyebiliyorum birçok şeyi. Bazılarının aksine. Ama hakikaten söyleyemeyeceğim noktalar var. O yüzden fazla hani iç yüzüne girmeden anlatmaya çalışıyorum. O yüzden bazen böyle duraklıyorum. Özür diliyorum sizden. Evet. Şimdi bu e, çıkış birinci e, güçlü pencere 28 Ocak 2 Şubat arasında bir şey olabilir sevgili arkadaşlarım. Çünkü yani kritik bir süreç olacak bu. Neden kritik? Merkür karar, metin, belge temasını tamamlıyor olacak. Güneş kova da olacak. Kamuoyu, sistem, hukuk dengesi demek aynı zamanda. Ay döngüsü Koça geçerken Artık erteleyemem, bir şeyleri erteleyemem baskısı oluşmaya başlar. Bu pencerenin dili şöyledir. Yani bu zaman aralığında bu dosya böyle artık taşınamaz. Eğer bir çıkış olacaksa sessiz, teknik, gerekçesi sonra yazılacak. Geçici, şartlı, itiraz, açık formatında olabilir. Yani 28 Ocak-2 Şubat arası kritik bir zaman penceresi. 10-14 Şubat arası yine kritik bir zaman penceresi. Neden? Jüpiter-Satürn dengesi yeniden kuruluyor olacak. Hukuk yük almamak istiyor. Artık hukuk yük almamak istiyor. Artık hukuk bağımsız karar vermek istiyor. Devlet refleksi de bu dönemde şu olur. Krizi büyütmeden çöz. Bu pencerenin dili aslında tam serbest bırakmıyoruz ama tutamıyoruz da, tutamayız da. Olası, olası senaryo ne olabilir? Kontrollü adım, yumuşak geçiş. Kamuoyunu sakinleştirecek bir formül bir sonraki zaman penceresiyle 3-9 Mart ki bu Mart'ın sonuna kadar geçerli diye düşünüyorum. Neden? Satürn, Neptün gerilimi zirve yapıyor arkadaşlarım o süreçte. Bastırdığını taşıyamazsın uyarısı verir bu bize. Yani bu kendi özel hayatlarımız içerisinde içinde geçerlidir. Bastırdığımız şeyleri artık taşıyamaz duruma geliriz. Gökyüzü böyle bir uyarı verir. E, bastırdığın şeyleri artık yük olmaktan çıkar ve onları at der. Yani zorlama daha fazla zorlama. Zorladığın zaman e, ben seni çok daha fazla zorlayacağım, çok daha fazla köşeye sıkıştıracağım der. Maria kecim çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket olsun. Allah sana daha çok versin. Ee, onun dışında şimdi bu pencerenin dili de biraz ağır olur arkadaşlar. Bunun bedeli gerçekten artık çok daha ağır olur ee, bu daha gürültülü olur mesela bu, bu pencere aralığında bu işte e, 3 Mart'ta başlayıp sonuna kadar devam edecek olan süreçte e, olduğunda bir şeyler daha gürültülü olur toplumsal yankısı daha büyük olur devletin istemediği ama mecbur kaldığı bir çıkış olur diye düşünüyorum onu da söylemek istiyorum aslında ben size adım adım da anlatabilirim ama anlatamıyorum. Ee, onu da söyleyeyim arkadaşlarım. Ama elimden geldiğince açık, dürüst ve tarafsız bir şekilde gökyüzünü yorumluyorum. Sevgili Aysun'cum çok teşekkür ederim. Kesene bereket olsun senin de. Allah sizlere daha çok versin. Ee, yani hani Mart'a kadar bir çıkış enerjisi var derken... Bunları kastediyordum arkadaşlarım. Böyle bir enerji gökyüzünde evet var. Onu söyleyebilirim. Yani aslında söylediğim gibi hani adım adım nasıl olacak? Neler olacak? Çıkarsa ne olur? Çıkmazsa ne olur? Bunların aslında her şeyini sizlere sizlere aktaracağım fakat doğru dili bulmaya çalışıyorum. Onu da bir sonraki programda inşallah sizlere aktaracağım daha doğru bir dil bularak. İşte halimizi görüyorsunuz maalesef ki. Gördüğümüz şeyleri söylemekte bile zorlanabiliyoruz ki ben şu konuda bakın çok net olabilirsiniz arkadaşlar. Ben kesinlikle bağımsız bir insanım hiçbir şeye, hiçbir sisteme, hiç kimseye körü körüne bağlanmam. Çok sorgulayan bir insanımdır. Dolayısıyla benim taraf tutma gibi bir ihtimalim yoktur. Ben gökyüzünde ne görüyorsam onları söylerim. Tıpkı genel seçimlerde bu seçimi Cumhur İttifakı kazanacak demiştim. Bu da bu tarafsızlığımın herhalde bir göstergesi değil mi? Çok e, teşekkürler sizlere. Çok teşekkür ediyorum hepinize sakinecim. E, dolayısıyla taraflı olduğumu düşünmeyin. Hani ben bu şekilde istiyorum da sanki benim dileğimi dileğim buymuş da onu aktarıyormuşum gibi asla ve asla düşünmeyin. Bu tamamen benim başarısız bir astrolog olmamı sağlar. Bu da benim hiçbir şekilde istemeyeceğim bir şeydir sevgili arkadaşlar. O yüzden e, bu konuda çok emin olabilirsiniz. Ben dileklerimi söylemiyorum, istediğim şeyleri söylemiyorum. Sadece gökyüzüne bakıyorum, kişisel olarak da bakıyorum. E, i̇şte şeylerin bu partilerin de e, haritalarına bakıyorum, gökyüzü okumalarını ona göre yapıyorum ve ona göre yani gökyüzü bana ne söylüyorsa ben bunları tamamen objektif olarak sizlere aktarıyorum sevgili arkadaşlarım. Onu söyleyeyim. Ben koşulsuz ve şartsız sadece tek kişiye inanırım, tek liderim vardır. Lider vazında söylüyorum. Farklı yerlere çekilmesin lütfen. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Benim için tek lider odur ve ben ölünceye kadar da bu şekilde olmaya devam edecektir. Elbette ki alternatif olarak gördüğüm lider adayım vardır o ayrı konu. Ancak okumalarım kesinlikle ve kesinlikle bunlardan bağımsızdır sevgili arkadaşlarım. Ne olmasını istediğimle ilgilenmem ben çünkü profesyonel bir astrologum. Şimdi ne olmasını istediğimle ilgilenirsem Nokta atışı öngörüleri yapamam. Yapamadığım takdirde de bu beni aşağı çeker. Değil mi? O yüzden lütfen içiniz rahat olsun. Ne görüyorsam onu söylüyorum. Şimdi bir sonraki canlı yayınımda biraz daha hani e, bir şeyleri anlatmaya çalışacağım size. Ama uygun dilleri seçmeye çalışacağım. E, o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Verdiğiniz emeklerden dolayı, verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve ilerleyen süreçte şunu yapmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Eğer mümkün olursa İstanbul'da olanlarla yapabilirim diye düşünüyorum. Çünkü eğer yurt dışındaysanız ya da şehir dışındaysanız, farklı bir şehirdeyseniz gelmeniz zor olur. Bir etkinlik yapalım istiyorum. Bir tanışma etkinliği yapalım istiyorum. Sizi elimden geldiğince de yüz yüze de tanımak istiyorum, tanışmak istiyorum. İlerleyen süreçte böyle bir etkinlik planlayalım hep birlikte olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Söylediğim gibi kanatlarınızı kimsenin kırmasına izin vermeyin. Umutlarınızı kimsenin çalmasına izin vermeyin. Umut her zaman vardır. Bunu sakın unutmayın. Sevgili arkadaşlarım, her ne olursa olsun dibin en dibini de görsek Güneş mutlaka doğacaktır. Bunu sakın unutmayın. Ve dibin en dibini göreceğiz. Bunu da aklınızın kenarına yazın lütfen. Bunu korkutmak amacıyla söylemiyorum. Sonrasında güneş doğacak. O yüzden söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.